Ütüle dedim hani e, sabah ütülenince.
Kaç yıl önce dediniz?
Sene doksan dokuz. bin dokuz yüz doksan dokuz.
doksan dokuzda.
Sabah bir uyandım, annem uyandırdı sabah namazına. Dedi oğlum telefon nerede? Dedim burada, dedi vallahi hırsız götürdü. Harlı hurdu karakola, polise. Polis dedi ki arayalım belki cevap verir. Aradım, hırsız cevap verdi.
Ha.
Tabii o Ferdi'yle ben böyle e, ulan neredesin dedim. Dedi düzgün konuş. Efendi ol dedi. Karşında önemli bir adam var. Ne lan konuşuyorsun benimle? Ya dedi onu bunu bırak da sen ne biçim erkeksin dedi. Ne biçim adamsın? Niye dedim. Dedi erkek adamın cebinde para olmaz mı? <laughs> Annem ütülemesi için bıraktığım pantora bakmış. Ben de dedim ki diğer pantorda para vardı. Dedi vallahi mi? Dedim vallahi. Dedi geleceğim ama. Dedim söz mü? Dedi geleceğim. Dedim söz bekliyorum. on beş gün bekledim. Nöbet tuttu. Ama sözünü tuttu, on altıncı gün geldi.
Ne oldu?
Para aldı gitti.